Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kümelerde işlemler konusunu işleyeceğiz. Birincisi birleşim işlemi. A ve B iki küme olmak üzere bu kümelerin tüm elemanlarını oluşturduğu kümeye A birleşim B kümesi denir. Veya A ve B kümelerinin birleşim kümesi denir. Birleşim kümesini sembolik olarak A birleşim B eşittir X, X A'nın elemanı veya X B'nin elemanı şeklinde gösteririz. Yani A veya B'ye ait olan elemanlar A birleşim B kümesinin elemanıdır şeklinde yorumlanır. Bunu Venn şemasıyla göstermek istersek A ve B kümesinin birleşim kümesi A'nın ve B'nin elemanlarının içinde olduğu tüm bölgeyi kasteder. Yani taralı olan bölgelerin tamamı A birleşim B kümesi olarak yorumlanır. Örnek olarak A kümesi 1, 3, 5, 7, B kümesi 2, 4, 6, C kümesi 1, 2, 3, 4 ve 6 kümeler için A birleşim B ve A birleşim C kümeleri yazalım. İki kümenin birleşimini yazarken A birleşim B'yi yazdık. Elemanların yazılış sırası önemli değildir. Yani önce A'nın elemanları yazarız. 1, 3, 5, 7. Sonra B'deki elemanları yazarız. 2, 4, 6. Bu şekilde yazdığımızda birleşim kümesi yazmış olabileceğimiz gibi şöyle yazabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani ikinci defa yazdığımızda elemanları sıralı olarak yazmış olduk. A birleşim C kümesi ise 1 var. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yazarken doğru da sıralı olarak yazdım. 1, 2, 3, 4 C kümesinde var. Burada olmayan sadece 5 vardı A kümesinde. 5'i yazdım. C kümesinde 6 yazdım. A kümesinde 7 yazdık. Ve böyle tamamlamış olduk. Yani dikkatinizi çekmiştir. A, B, C kümeler birbirine farklı kümeler olmalarına rağmen A birleşim B ile A birleşim C aynı küme olarak ortaya çıkabilir.
Kesişim işlemi. A ve B herhangi iki küme olmak üzere bu kümelerin ortak elemanları oluşturduğu kümeye A ve B kümelerin kesişim kümesi denir. A kesişim B veya A kesişim işareti B şeklinde ifade edilir. Bunu sembol olarak yazmak istersek A kesişim B eşittir X eleman A ve X eleman B. Anlamı A kümesinde ve B kümesinde olan, yani her iki kümede olan elemanlar A kesişim B kümesinin elemanıdır şeklinde yorumlanır. Şema ile göstermek istersek A ve B kümeleri verildiğinde her iki kümenin de ortak olarak sınırladığı bölge A kesişim B kümesini verir. A kümesi mutlak değeri 5'ten küçük olan tam sayılar. B kümesi karesi 10 ile 50 arası olan doğal sayılar. C kümesi karesi 10'dan küçük olan tam sayılar. Kümeler için A kesişim B ve A kesişim C kümeleri yazalım. Birincisi küme liste olarak yazmak istersek A kümesi mutlak değeri 5'ten küçük olacak. Mutlak değeri 5'ten küçük olan sayılar artı 4, eksi 4, artı 3, eksi 3, artı 2, eksi 2, artı 1, eksi 1 ve 0. B kümesi karesi 10 ile 50 arasında olan doğal sayılar 4 karesi 16, 3'ün karesi 9 olduğu için olmaz. 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36, 7'nin karesi 49. C kümesi karesi 10'dan küçük olan sayılar 3'ün karesi 10'dan küçük, eksi 3'ün de küçüktür. 2, eksi 2, 1, eksi 1 ve 0 sayılar vardır. Şimdi A kesişim B kümesini yazmak istersek her ikisinde de ortak olan eleman sadece 4. A kesişim C kümesini yazmak istersek her ikisinde ortak olan elemanlar artı eksi 3, artı eksi 2, artı eksi 1 ve 0'dır. Yani eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3. Diğer bir ifade C kümesinin tamamıdır. Ayrı küme. A ve B kümelerin hiç ortak elemanı yoksa bu kümelere ayrı kümeler denir. Tanımda anlaşılacağı gibi A ve B ayrı küme ise A kesim B boş kümedir.
Burada bir farka dikkat çekmek gerekir. A kümesi eşittir 1, 2. B kümesi eşittir 1, 3, 5. Bu iki küme farklı kümedir. Ama her ikisine ortak olarak 1 bulunduğu için bunlar ayrı küme değildir. A eşittir 1, 2, B eşittir 3. Yani şimdi bu iki küme ayrı kümedir. Neden? A kümesi ile B kümesinin ortak elemanı yoktur. Yani iki kümenin farklı olmasıyla ayrık olması farklı kavramlar olarak ifade edilir. İki kümenin farkı. A ve B iki küme olmak üzere. A kümesinde olup da B kümesinde olmayan elemanları oluşturduğu kümeye A kümesinin B kümesinin farkı denir. A eksi B veya A slash B şeklinde gösterilir. Sembolik olarak A fark B'yi X A'nın elemanı ve X B'nin elemanı değil şeklinde ifade ederiz. Ve bunu okurken de A'nın elemanı olan ve B'nin elemanı olmayan nesneler A fark B kümesinin elemanıdır şeklinde anlarız. Şemayla göstermek gerekirse A fark B kümesi A'da olup B'de olmayan elemanlar. B fark A kümesi B'de olup A'da olmayan elemanlardır. Hemen ilk bakışta gördüğümüz gibi A fark B ile B fark A ayrı kümelerdir, farklı kümelerdir. Yani aynı sonuç çıkmaz. Örnek olarak A kümesi 10'dan küçük tam sayılar. B kümesi 5 ile 15 arasındaki çift sayılar. Bu kümeler için A fark B ve B fark A kümelerini yazalım. A kümesi 10'dan küçük tam sayılar sonsuz tane. Ama yine de şöyle yazabiliriz. A kümesi eşittir 9, 8, 7, 6, 5, 4 şeklindeki sayılar. B kümesi ise 5 ile 15 arasındaki çift sayılar 6, 8, 10, 12, 14, 16, 16 yok. Bu şekildeki kümedir. Şimdi A fark B dediğimizde A'da olup da B'de olmayan elemanlar. A kümesi içinde 8 ve 6'yı çıkardım. B'de olduğu için geriye kalan 9, 7, 5, 4, 3, 2 şeklindeki tam sayılar. Yine sonsuz elemanıdır.
B fark A ise B kümesinde olup da A kümesinde olmayan elemanlar. A kümesinde olanlar 8 var. Çıkardım. 6'yı da çıkardım. Geriye 10, 12, 14 kaldı. Dikkat edersek ne oldu? 10, 12 ve 14 sadece B kümesinde olan elemanlardır. A ile B'yi karşılaştırdığımızda 9, 7, 5, 4, 3, 2 şeklinde giden kümede sadece A kümesinde olan elemanlardır. Bir kümenin tümleyeni. E evrensel küme, A da evrensel küme bir küme olmak üzere. A evrensel kümede olup da A kümesinde olmayan elemanlar oluşturduğu kümeye A kümesinin tümleyenidir. A üzerinde çizgi veya A tilde ile gösterilir. Genel olarak bir kümenin tümleyeni sembol olarak X öyle ki X eleman değil A. Yani A'da olmayan elemanlar A'nın tümleyeninin elemanıdır şeklinde yorumlar. Burada dikkat edersek şeyi yazmadık hiç. X eleman evrensel küme hiç yazmaya gerek yok. Zaten öyle olduğu için yazılmaz. Şemayla göstermek gerekirse A kümesinin dışındaki elemanlar A'nın tümleyenini oluşturur. Örnek olarak E evrensel küme olmak üzere E kümesi 10 tabandaki rakamlar, A kümesi 0, 1, 4, 9 ise A'nın tümleyeni bulalım. E kümesini liste olarak yazarsak 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 olmak üzere 10 tane rakamdır. Dolayısıyla A'nın tümleyeni bu kümeden 0, 1, 4 ve 9'u çıkarırsak geriye kalan 2, 3, 5, 6, 7, 8 A'nın tümleyenidir. Şimdi kümelerde işlemlerle sembolik mantık arasındaki ilişkiden kısaca bahsedelim. Kümeler aslında sembolik mantıkla ifade edilen bir takım önermelerin devamıdır aslında. Bunu nereden çıkarıyoruz bunu? Birincisi, boş küme dediğimizde aslında mantıksal ifadesi olarak sıfırı kastederiz. Evrensel küme mantıksal olarak 1'e karşılık gelir. Birleşim işlemi veya işlemine karşılık gelir. Kesişim işlemi V işlemine karşılık gelir. Tümleme ise önermenin değiline karşılık gelir. Yani bir A kümesi aslında mantıkta bir önermeyle ifade edilebilir. Dolayısıyla A kümesi bir önerme olduğuna göre A'nın tümleyeni de önermenin tümleyeni olarak ifade edilebilir. Burada yazdığımız gibi aslında küme ile mantıksal işlemler arasında, küme işlemleri ile mantıksal işlemler arasında birebir eşleşme yapılabilir.